Bir ABC üçgeninde A açısı 30 derece, A kenarı 6, C kenarı 10 cm olduğuna göre 3 tane öncülüm var. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş bize. Çok güzel bir yorum sorusu. Nasıl yorumlayacağız peki? Ben size her zaman ne diyordum? Bir ABC üçgeni dendiğinde bunu sembolik bir çizin. Bunu çizin ki görün. Yani görmek, görsel olarak çalışmak her zaman daha güzeldir. Daha güzel yorumlarsınız. Şimdi bir ABC üçgeni çizelim. Şu A açısını bize 30 derece vermiş. Tamam. Şu A kenarı oluyordu ya, bak buraya 6 vermiş. Şurası A kenarı oluyordu. Yani açının A açısının karşısındaki kendi kenarı oluyordu 6. C kenarı yani şurası 10 verilmiş bakın. Burası da 10 verildiyse şununla ilgili bir şey yapacağız demek ki bak. Buna da C açısını yerleştirdik. Tamam. İki kenar, iki açı durumlarında aklımıza gelecek olan sinüs teoremiydi. Yani şimdi sonuçta bizden bir kenarın uzunluğu nedir diye sormamış burada. Hani bir kenarın uzunluğu gibi ifadelerde biz genelde kosinüs teoremini tercih ediyorduk, tamam. Ama burada iki açı, iki kenar, hatta şu açıyı ben kendim yerleştirdim. Çünkü karşısındaki kenarı bize vermiş. Demek ki bunu da kullandıracak. Haydi bakalım. Bu öncülleri yorumlayabilmek için demek ki adam bize diyor ki sen buraya gel bir sinüs teoremi uygula bakalım. Uyguluyorum. 30 derecenin karşısıyla başlıyorum. 6 bölü sin 30 eşittir C'nin karşısı 10 bölü sin C dedik. Şu 1 bölü 2 değil mi? Ters dönüp çarpıldığında, bak ters dönüp çarpıldığında 12 olmuş olacaktır. Eşittir 10 bölü sin C olmuş oldu. Şu ikisi çaprazlama yer değiştirsin. Değiştirebilir sonuçta. Yani sin C eşittir 10 bölü 12 sadeleşirse de bu ne gelmiş oldu? 5 bölü 6 gelmiş oldu. Yani sen sinüs C'nin 5 bölü 6 olduğunu görmüş oldun. Şimdi tek ABC üçgeni çizilebilir demiş. İki farklı C açısı vardır demiş. İki farklı B kenarı vardır diye sormuş bize. Şimdi bak, ya nasıl yorumlayacağız hocam? Biz tamam bir tane sin C değeri bulduk da bu ne işimize yarayacak? Yani bunu ben nasıl yorumlarım? Şimdi bir tane sinüs C bulmuşsun, tamam mı? Atıyorum, bak atıyorum. Yani bunu örnek vermek için atıyorum şu anda.
Sinüs C açısının 5 bölü 6 olduğunu bulduk. C açısı belki 20 derecedir. Belki de 160 derecedir. Hani biz hep şöyle diyorduk ya. Sonuçta birinci bölgedeki sinüsün kendi açısıyla bunun bütünlerinin sinüsü birbirine eşittir. Yani bak birbirini 180'e tamamlamış, güzel. İşaret de değişmiyordu zaten. Sadece sinüs için değişmiyordu. 20 derecenin değeri, yani bu 20 dereceyi tamamen böyle örnek vermek için belki 25 dereceye denk geliyordur bu. Örnek vermek amaçlı bu. 20 derece 5 bölü 6'ya denk geliyorsa 160 derece de 5 bölü 6'ya denk geliyordur. Bunu hep söylüyorduk. Birbirini bütünler durumunda tamamlıyorsa sinüsün o iki açısı birbirine eşitti. Şimdi 20 derece de olabilir bu C açısı, 160 derece de olabilir. Değil mi? O zaman tek ABC üçgeni çizilemez. İki tane burada C açısı buluyorsun. İki tane ABC üçgeni çizilebilir diyeceksin. İki farklı açı var, iki farklı durum var o zaman. Bu yanlış. İki farklı C açısı vardır. Evet, iki farklı C açısı var. Doğru. İki farklı B kenarı vardır. Şimdi iki farklı B kenarı vardır. Yani şurası da B kenarıydı ya. Burada iki farklı B kenarı vardır diyebilir miyiz acaba? Şimdi şöyle bir düşünelim. Sen iki farklı üçgen çizebiliyorsan iki farklı da B kenarı vardır diyeceksin. Yani iki farklı üçgen çizdin, iki farklı da B kenarı olacaktır o zaman. O zaman biz buna da doğru dedik. Cevabımız 2 ve 3 olmuş oldu canlar. Bak nasıl yorumladığımızı anladınız değil mi? Şu çizdiğim üçgene bir sinüs teoremi uyguladım ve C açısının ben sinüs değerini bulmuş oldum. Tek bir durumla 3 öncülde yorumladım. Sin C 5 bölü 6 ne işime yaradı ki? Çok işime yaradı. Sin C 5 bölü 6 iki durumda olabilir. 20 dereceyken bu dereceler dediğim gibi tamamen öylesine verdiğim dereceler. Sen istiyorsan git 40'a 140 de. Sadece iki farklı durumun geldiğini görün diye. 20 derecede 5 bölü 6'dır. 160 derecede 5 bölü 6'dır. İki durumun olduğunu gördük burada. Ona göre de yorumlamış olduk. Tamam mıyız? Devam ettik. Evet bak yine aynı tip soru. Hemen geldik şöyle bir sembolik olarak çizimimizi gerçekleştirelim. A, B, C dedik. A açısını vermiş bize 30 derece. A kenarını vermiş bize 4. C kenarını vermiş 8. İşte şurası da C açısı ya. Şunu da yazalım. Yani sonuçta onun kenarı verilirse bunu da kullanacağız mecbur.
Peki yine 3 tane öncül var. İfadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş bize. Şimdi iki kenar iki açı. Aklımıza sinüs geliyor. Az önceki sorudaki gibi. Hemen bir sinüs teoremi uygulayalım. Bu üç öncülde yorumlayabilmek için. Şimdi geldik. Ne dedik? C'nin karşısıyla başlayalım. C'nin karşısında 8 var. Bölü sin C eşittir. 30'un karşısı 4 bölü sin 30 derece dedik. Şimdi ne olur? Bak şuna bir bak. Bu 1 bölü 2 mi? Evet hocam. 1 bölü 2 ters dönsün çarpılsın. Yani 8 bölü sin C eşittir 8 olsun. Değil mi? Şunlar da sadeleşti. 1'e 1 mi? Bir baktın sin C dediğin olay 1 gelmiş oldu. Şimdi bak. Az önceki soruda sen 5 bölü 6 durumunun hangi açıya denk geldiğini bilmiyordun. Onun için biz kafamıza göre böyle bir ölçü seçtik. Şimdi fakat burada sin C'nin sen nerede 1 olduğunu biliyorsun. 90 derecede 1'dir. Tamam mı? Başka bir yerde 1 midir hocam? Başka bir yerde kesinlikle 1 değildir. Neden? Biz hep şunu söylüyorduk değil mi size? Şöyle bir sinüs ekseniyle kosinüs eksenini çizdiğimizde hatırla, sinüsün sadece ve sadece 1 olduğu yer 90 dereceydi diyorduk. Bunu hatırladık değil mi? Sadece ve sadece 1 olduğu yer 90 derecedir. Yani mesela burada 5 bölü 6 olduğu yer 2 tane dereceden oluşuyordu. Ama burada 1 olan yer sen 2 tane derece diyemezsin. Bak bunu şöyle de söyleyebilirsin. Sinüs aynı değere nasıl sahip oluyordu? Bütünler özelliği sayesinde değil mi? İşte 20 derece ile 160 derece birbirine eşitti. Şimdi bak 90 derece ile 90 derece diyebilirsin. Yine aynı açıyı bulmuş oluyorsun. Yani sin 90 derece ile ne eşittir birbirine? Yine sin 90 derece birbirine eşittir. 180 öyle tamamlıyor çünkü. Onun için de burada tek bir tane C durumu vardır. Hatta şu an senin elinde dik bir üçgen oluştu. Tamam mı? Şurayı bir silelim. Dik üçgen. Yani şu C açısı dediğimiz ifadenin olduğu yer dikmiş canlar. Öyle bulduk çünkü. Peki. Tek bir tane ABC üçgeni çizilebilir. Evet, tek bir tane açı çünkü. Doğru. İki farklı C açısı vardır. Yanlış. İki farklı B kenarı vardır. Yanlış. Tek bir tane üçgen çizebiliyorsan tek bir tane B kenarın vardır. O zaman doğru cevabımız Adana şıkkı olmuş olacaktır dedik. Devam edelim. Yine bakın aynı tarz bir soru. Yine hemen şöyle sembolik olarak çizimimizi gerçekleştirelim. A, B, C dedik. Şimdi A açısı 30 derece verilmiş.
Kenarda 4 olarak verilmiş. C kenarı 12. O zaman yine burayı kullanacağız. İki kenar, iki açı, bir sinüs teoremi uygulayalım. Gelecek duruma göre şu üçünü yorumlayacağız. Yani şu haliyle yorumlayamıyorum ben çünkü. Peki C'nin karşısı 12 bölü sin C dedik. Eşittir 4 bölü sin 30 derece dedik. Şimdi şunun <clears throat> 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Bak dikkat et. Önce şununla şunu bir sadeleştirdim. 1'e 3 geldi. Tamam mı? Hatta direkt içler dışlar çarpımı yap. Sin C ile 1'i çarptım sin C. 3 ile de 1 bölü 2'yi çarptım 3 bölü 2. Bak böyle bir tane ifade buldum değil mi? Ne oldu bak burada? Çok dikkat et. Biz size sinüsün aralığını yazdırırken dedik ki sinüs alfa her zaman ve her zaman eksi 1 1 kapalı aralığında olmak zorundaydı dedik. Yani 1'in üstüne çıkamaz, eksi 1'in altına inemez. Senin bulduğun sinüs değeri 1'in üstüne çıkmış bir değerdir. Böyle bir ifade olamaz ki. Onun için de böyle bir üçgen çizilemez ki. Şunları direkt eliyorsun zaten. Üçgenin çizilemeyeceğini görüyorsun. Çünkü senin tanım aralığına aykırı bir durum geldi. Onun için de doğru cevabımız yalnız 3 olmuş olacaktır.